Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yorumların altına biri yazmıştı. Demişti ki köylü öl köylü öldür, hepsini yok et demişti. Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım ya? Ayıp ediyorsun yani. Hiç öyle bir şey yapar mıyım? Yani yalan. Yalan. Kaç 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 kaç. Herkese selam dostlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber Amaçsız Survival'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yağmur var. Bak yağmur var, yağmur yok. Yağmur var, yağmur yok. Yağmur var, yağmur yok. <laughs> Neyse bunu daha çok yapmayacağım. Videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Hadi başlayalım. Keep inventory ne ya? Neydi şimdi bir on dokuzda? Clear all muydu? Eskiden toggle... Hay! Yeniden geldim eşyaları alıp hatta göstereyim direkt size. Hiç, hiç öyle şeyim yok. Neydi adı? Aldım işte şunları. <laughs> Yemeklerim gitti, her şeyim gitti ya. Ben ağlamaya gidiyorum ya. Uyuyacağım ben ya. Neyse kalkanı da almadık. Hiçbirini de almadık ya. Neyse neyse sorun yok. Bu bölümde ne yapacağız biliyorsunuz mu? Ne yapacağımızı bilmiyorum. O yüzden hadi girelim. Madenin derinliklerine gidelim. Gelin. Şöyle. Bu arada birazcık da şu tahta almamın sebebi diğerleri çok da umurumda değil de torç yapacağım. Normalde hiç torç kullanmam. Sırf siz güzel görün diye torç alacağım. Bu iyiliğinizi, bu iyiliğimi unutmayın. Şöyle. Aa, Optifine vardı değil mi? Doğru, ben onu unutmuşum. Al. Mis gibi ya. Optifine'in güzelliği ya. Mükemmel. Hadi şuradan aşağı inelim. Şu oyun seslerini bir açayım ben bir. Her şey açık değil mi? Tamamdır. Ya işte görüyorsunuz değil mi? Demir buluyorum. Şimdi biraz daha böyle kazmaya devam edersem elmasa doğru ineceğim. Kaçıncı kattayız? otuz beş. Oha, bayağı aşağıdaymışız aslında. Şöyle bir Warden yanına mı insek ya? Nasılsınız, iyi misiniz diye Warden Bey'le bir konuşsak. Ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Bu arada bu bölümde yapacak bir şey bulamadım. Yine yazmadınız çünkü düzgün bir şey. O yüzden kendi kafama göre takılacağım ve madene ineceğim bu bölüm. on ikinci kattayız. Devam abi. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Lazım değil bana o. Geç. Oo, en sevdiğim. Oo, sesler geliyor. Neredeyse kırdım bu arada kazmayı. Mükemmelim ya. Hala da bulamadım. <laughs> İşte bu kadar profesyonelim ya. Şöyle hemen bir kazmamızı yapalım. Vallahi bulamadım ya. Çok garip. Neden sizce bulamıyorum? Şöyle. İki kazma yapayım ve bulmaya devam edeyim. Ne de direkt aşağı kazayım. Hadi görüşürüz. Bir şey soracağım. Ben ne yapıyorum ya? Oğlum bir sürü madenin olduğu yerde gidip maden mi arıyorum ya? Ciddi olamam ya. Vallahi azıcık gezmeye başlayalım ya. Ne kadar saçma bir iş yapıyorum ben de ya. Şu an fark ettim. Aşağı doğru kazarken fark ettim ne yaptığımla ilgili bir şey bilmediğimi ya. Gel abi. Yolculuğa devam. Düzgün yerlere doğru gidelim. Şu tarafa doğru gidelim o zaman yavaştan.
Hadi bakalım. Steve Bey hadi. Koşun Steve Bey. Şuradan güzel madene inilir mi acaba ya? Neyse girmeyeceğim. Şu anlık girmeyeceğim. Birazcık bekleyelim. Birazcık köy, köy arayalım. Ondan sonra bakarız duruma. Köy abi. Köy istiyorum. Köy. Köy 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 köy. Sugar cane'leri topla. Anya. Bam. Bam. Aa köy. <laughs> Neyse videonun başındaki gibi yapmayacağım tabii ki de. Köylülerle dostluk ilişkilerimiz sağlam olacak. Ne yapıyorsunuz la siz burada? Siyah beyaz. En büyük Beşiktaş filan. <laughs> Köyde güzelmiş aslında ha. Oo, portal kalıntısı en sevdiğim. Oraya gidelim. Bir dahaki bölümde şey yaparız. Neydi adı? Bunları birazcık yükseltiriz şu köylülere. Ticaret micaret yaparak şöyle elmas zırhmır alırız. Mis gibi olur bu arada. Ha. Atımız da var. Oh, oh vallahi hayat bize güzel olacak. Şunları bir toplayalım. Şöyle yapalım bir. Birazcık kısalım şunu. Çünkü F P S sanki düşüyormuş gibi hissettirdi bana. Aslında iyiymiş de neyse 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 sorun yok. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bakalım ne var. Altın elma. Güzel. Şunları alalım. Bunları bir ara toplarız. Hallederiz arada. Şimdi bir bakalım köylülerimize nasıllarmış. Hayat nasılmış. Nasıl geçiyormuş. Oha çok güzel bakıyorlar la. <laughs> Çok güzel bakıyorlardı. Bunları da çiftleştiririz, büyütürüz, büyütürüz, bir şeyler yaparız. Deri lazım olacak çünkü yapacak bir şey yok. Oo köylüler nasılsınız Iron Golem beyefendi, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, teşekkürler, teşekkürler. Vallahi bu- şu anki köylü yapısını hiç bilmediğim için sadece geziyorum böyle. Hiçbir şey bilmez gibi. Oha çok güzel ya. Şuradan insek mi mağaraya diyeceğim de. Şimdi bir eve kurulalım. Muhtemelen zaten elli bölüm falan bu adamların evinde yaşayacağım. O yüzden artık alışın. Ben ev yapacağımı hiç düşünmüyorum o yüzden. Çok güzel ev abi ya. Şu evin güzelliğine bak, ne kadar güzel yapmışım ya. Hemen şuraya çörekleneyim. Artık burası benim yatağım, hadi. Hadi size iyi günler. Neyse köylüler. Sen çalışıyor mu? Çalışmıyorsun. Bunlar neden ses çıkarmıyor? Çünkü sesleri kapalı değil mi? Yo, kapalı değil. Ha, kapatmışım evet. Sızan. Şimdi, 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 şimdi yataklarımız var. Iron Golem'imiz var. Selamun aleyküm Golem kardeş. Ben seni çok seviyorum. En, en büyük hayranım abi. Tamamdır. Şurada bir ev var. Şu yukarıda neden ev var? Garip garip yerlerde evler var. Garip garip. Ama olsun. Uf, yemek. Oy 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 oy. Alalım şöyle. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir gün sonra devam ediyorum videoya. <laughs> Neyse, en son biz ne yapıyorduk? Bir yerlere eşyalarımızı falan koymuştuk ama nereye acaba? İşte o soru merak ettiğim bir soru. Heh, buradaydı bizim ev. Tamamdır. Şimdi ilk olarak şunu koyacağız.
Sana me ya? Bir... La burası benim evim. Git lan buradan. Lan. Ne bakıyorsun? Bakma bana. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şeyleri düşüneceğiz. Hmm. Hmm, köy bulduk. E ne yapacağız şimdi biz? Köy bulduk işte. Şu var. Şu noob var. Iron Golem ne yapıyor? O zaman şey yapalım ya. Bir maden arayalım o zaman. Şuraya yatalım bir. Ondan sonra da bir maden arayalım. Tamamdır. Sabah oldu. Hop. Köylü benim yatağıma yatmış ya. Ayıp değil mi? Terbiyesizlik yaptı. Açım ya. Vallahi açlıktan gideceğiz yakında. Şurada bir maden gibimsi bir şey var. Bunu yiyelim. Ha, maden değilmiş ya. Ama acaba aşağı kadar ulaşıyor mu? Hadi gelin gidelim bakalım. Uuu. Hadi inelim birazcık. Şöyle birazcık şey dolduralım. Altında maden var buranın bu arada. Ama derinlere inmemiz gerekecek. Şöyle yapalım. Az önceki yere gidelim, oradan aşağı kazalım. Öyle daha mantıklı olacak gibi geldi bana. Şöyle. Nerede ki acaba bu? Bunların sesleri geliyor da. Şu tarafa doğru gitsek. Ya da maden inmesek mi ya? Benim kafamda çok ciddi sorular var. Bu bölüm aslında çok da maden inmek istemiyorum ya. Şu köylerle biraz uğraşasım var ama. Neyse. Şu, şu şeyleri bir çağırayım da ya- yanıma. Ya da şuradaki portala gitmiştik en son değil mi? Tamam. Şurada şunlar var. Birazcık keşif yapalım o zaman. Şurada düzgün bir maden falan bulursak da en azından bir gidelim bakalım. Şurası yine deniz mi ya? Abi her yer aynı. Şeyden. Ya ben böyle yere girmek istemiyorum. Böyle aşağı doğru gidecek. Ben bın diye gireceğim, tık diye çıkacağım ya. Öyle yerleri seviyorum ben.
Bir de video dışında maden yapmak istemiyorum YouTuber profesyonelliğiyle. <laughs> Bu arada en iyi yapabilecek kişi benim onu bu arada. Çünkü ben maden girdiğim zaman çıkamıyorum. Böyle bir kere kendim oynarken girsem muhtemelen üç saate çıkamam oradan. O yüzden bilmiyorum, bakacağız ya duruma göre. Şöyle birazcık koşuyorum. Etrafta da düzgün bir maden de yok ya. Uf, ne güzel zıpladım be. Birazcık gezelim o zaman. Atları falan öldürelim. Çünkü şey lazım olacak bize. Deri lazım olacak bir sürü. Kitaplık yapmak için. Üzgünüm atlar. Üzgünüm. Üzgünüm atlar. Bir daha yapmayacağım. Söz söz. Söz, bir daha sizi öldürmeyeceğim. Kesinlikle. Hı. İnek. En sevdiğim inektir bu arada. Hem eti var hem derisi var. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Şöyle hanya. Hem de tek yiyorlar. Çok güzel vurdum. Bir daha da vurmayayım. İşte bu yüzden bir on altı P P'sinde gelişmem gerekiyor. Neyse. Tavukçuklar, sular, neredesiniz? Şurada bir madencik var. Madencik. Aynen vallahi madencik tam olarak. O zaman birazcık da bir şeyler toplayalım ya. Bu videoda ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir dahaki videoda düşündüğüm planlarım var, ona göre gideceğim. Biraz daha köylülerle uğraşmayı planlıyorum. Köylülerin şeylerini yapıp birazcık madene ineceğim. Belki video dışında, belki video içinde yaparım. Bilmiyorum o kadarını. Daha düşünmedim o kadarını. Bu arada doğuş noktamıza geldik. Garip bir şekilde. Oyuna ilk başladığımız yer şuralarda bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Yani. Bir dahaki bölümde madene gideriz. Maden buluruz bir tane. Büyü masamızı yaparız. Olmazsa. Bir dahaki bölümde de, ondan sonraki bölümde de herhalde köylülerle ticarete başlarız. Çünkü köylülerle ticaret çok önemli bu sürümlerde. Hızlı bir şekilde elmas zırh, elmas kazma falan yapmamızı sağlayabilir. O yüzden bilmiyorum ya, düzgün bir maden bulursak aslında her şey çok daha güzel olacak da. Onu arıyorum şu an aslında. Neredesiniz, neredesiniz diye diye arıyorum. Anya! Öldün kanka. Çok güzel yemek vallahi. Mis gibi yemek. Şunları al. Şuradan bir gravel alalım, lazım oluyor. Of, şansı gördünüz mü? Uf uf uf. Girsek mi acaba ya? Köpekçik. Girelim mi bu içeri? Gel gel, giriyoruz hadi gel. Sizin görmeniz için sırf torcu alıyorum elime, bakın. İyiliğimi bilin yani. Hop. Bu kadar mı maden ya? Şuradan birazcık demir toplayalım o zaman. Oh oh oh. Sonunda madene inebildim yemin ediyorum ya. Bu bölümde kaç kere madene inip geri çıktım ya. Sayamıyorum artık. Ama burası da çok böyle güzel bir mağara gibi görünmüyor. Biraz kömür var, biraz demir var gibi görünüyor. Emin değilim ama.
Uuu, gittikçe derinleşiyor. Severim ben derinleşen mağaraları. Şuradan birazcık kömür toplayalım, öyle de gidelim. elli dördüncü katta mıyız? Neyse ya, bu bölüm elmaslara doğru gitmeyiz biz de, ne yapalım. Yani çıkmıyorsa çıkmıyor, yapacak bir şey yok. Ama yavaş yavaş ineriz gibi duruyor böyle böyle. elli dördüncü kattan. Güzel. Hop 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 hop. Bu arada bazıları soracak olabilir, şey neydi adı, nasıl elindeyken torç yanıyor falan diye. Optifine var o yüzden. O yüzden oluyor. Hile falan yok yani. Hop şöyle. Ki böyle bir keşke hile olsa da açsam kullansam. <laughs> Mis gibi şey ya abi. Optifine de güzel bu arada. Şöyle. Demirleri toplayalım, bir zırmır yaparız en kötü. Ya da bir Nether'a gideriz. Nether'da daha rahat belki elmas melmas buluruz. Fortress'lardan. Nether Fortress. Unuttum adlarını ya. Kalelere işte. Neyse abi ya aman. Şuradan lava değmeden geçsek aslında çok da güzel olur. Abi ben bir yukarı çıkıyorum bir aşağı iniyorum. Anlamadım ki ben bu işi ya. Yani ben aşağı inmek için geldim buraya. Hep yukarı çıkıyorum aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum aşağı iniyorum. Ben bundan ne anladım abi? Yine ben neden aşağı kazıyorum ya? Abi her seferinde neden aşağı kazmaya çalışıyorum anlamıyorum ama olsun. Kazmaya devam. Elmas bulana kadar devam ki. İniyoruz. Aa! <laughs> Güzel bir korkunçluktu ama benim birazcık zırmır bir şey yapsam mı hani hani ben şurada birazcık bir crafting table falan koyayım. Şöyle hızlı bir şekilde. Bu bölüm madeni yok edeceğiz gibi duruyor. Şöyle. Birazcık demir toplayalım. Hop tamamdır. Şöyle. Ve şöyle. Geri geldim. Bam. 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 Birazcık aldım. Şöyle bir balta mı yapsak kendimize ya? Aynen bir balta yapalım. Bir tane de göğüslük yapalım ve savaşa başlayalım. Hadi let's go. Elmas istiyorum, elmas. Demir ne ya? Demir artık. Yani demir artık demir yani. Ne, ne diyebilirim ki? Bunda daha mı az acaba şey geliyordu ya? Keşke konuma falan baksaydım. Bakmadan koşuyorum işte, ne yapayım. Bendeki manyaklık da bu yani. Şuradan gidelim. Elmas çünkü daha az katlarda çıkıyor. Daha düşük katlarda çıkıyor diyebiliyorum. Diğerlerine nazaran en azından. Kaçtayız? Eksi elli dört abi. Hissediyor musunuz elması ya? Ben, ben hissediyorum abi. Elmas neredesin? Ben şuraları bir kazayım da şu elması bulup geleyim. Neyse ya, kazmaktan vazgeçtim orayı. Gereksiz olduğunu düşünüyorum, o yüzden devam ki buradan. Uç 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 uç. Nereye gittiğini bilmeyen Deniz. Lan. Lan buradan gelmediysem ben nereden geldim? Ay yok, şuradan geldim, tamam ya. Bir an kaybettim yolumu. Au!
Çok vuruyor. Of of of. Çok profesyonel bir. Oba. Oğlum sen nasıl vuruyorsun o kadar uzaktan ya? Şuradan gidelim. Oğlum burada ne elmas var ne herhangi bir şey var. Çok fazla da iskelet var garip bir şekilde. İskeletler beni bırakın. Biz sizle bir dostluk anlaş. Benim canım gül olmuyor ama. Size göstereceğim diye öldüm vallahi ya. Neyse neyse zaten orada hiçbir şey yoktu ya. Neyse ya. Of. <laughs> Bilgisayar bir ölmekle kalmak arasında. Gelin lan. Gelin lan buraya. Herkes gelsin, herkes toplansın. Parti var, parti var. Ya oğlum gelin lan. Hadi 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 herkes toplansın, toplansın hadi hadi. Oğlum hadi. Biz tek başımıza bir aileyiz. Gel Golem Bey, senle bir fotoğraf çekinelim. Golem Bey nereye? Golem Bey beraber fotoğraf çekinecektik. Dur bekle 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 çekeceğim. Bak çekeceğim lan, bir dur bir dur. Çiğimizle. O zaman bir dahaki bölümde biraz daha madene girmeyi çok düşünmüyorum. Köylülerle uğraşırız. Sonra da bakarız duruma. Neyse hadi görüşürüz ve çiçeğimle beraber size selam söylüyoruz ve şuradaki koyunumla. Koyunlarım varmış. Yeni öğreniyorum. Neyse siz gidin hadi hadi. Neyse hepinize hoşça kalın ve köylü size bay bay diyor. Şuradaki köylü diyor değil mi? Görüşürüz ve bay bay. Ha?